Dostlar herkese selam. Bugün sizlerle TEMU'dan almış olduğumuz pedal setini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde tamamen orijinal VAG grubunun pedal setleriyle aynı. Hiçbir farkı yok. İnternette sanırım bunlar 1000 lira falan. TEMU'da bunu 400 liraya bulabilirsiniz. Yani daha ucuzları da var ama yorumlu ürünleri tercih etmenizi öneririm. Sonuçta Çin'den geliyor. Yani şimdi siz gidip de atıyorum 50 yorumu olan bir ürünü bence tavsiye etmeyin. Şöyle 100, 150, 200 falan olsun. Bir de en önemlisi de Türkiye'den alınmış olsun arkadaşlar bu ürün. Yoksa o üründe bir sıkıntı çıkabilir. Yani memnun kalmayabilirsiniz. Şimdi ben bu ürünü 400 liraya aldım. Hemen hemen bir haftada 8-9 günde falan geldi. İsterseniz şöyle bir açalım. Ben ufaktan açtım merakımdan. Bir baktım. Ondan sonra size video çekiyorum. İlk başta arkadaşlar şu ayak basma yerimiz var. Şöyle çıkarayım ben. Bakın şu şekilde. Gayet yani güzel duran, arabanın böyle daha şeyini arttıran bir nasıl diyeyim parça. Daha gözükmesini arttıran bir parça. Bakın şu şekilde. Gayet güzel. Buraları da zaten yumuşak plastik, böyle değişik, kaydırmaz gibi. Bakın kaymıyor. Bu şekilde. Bu hangisi olduğunu bilmiyorum. Bunun yanında böyle bir şey var. Bu büyük ihtimalle fren. Öyle tahmin ediyorum. Bu gaz zaten. Şu şekilde. Buraları metal mi? Bence metal ya. Ama böyle plastik gibi de duruyor ama eğer plastikse de zaten çok kaliteli yani, öyle kırılacak, kopacak bir şeye benzemiyor. Bu da bunun aynısı neredeyse. Bence bu da debriyajın şöyle ufak tefek lekeler var. Leke gibi şeyler var ama sorun değil. Bunlar aynı galiba böyle ama yerleri farklı. Şu şekilde, yani bizim sıralamamız nasıl olacak? Şu şekilde. Bunlar da burada olacak. Şöyle olacak arkadaşlar. Gayet güzel olacak. Şimdi benim araçta ayak altı led de olduğu için böyle ledler ayak tarafına, yani pedal tarafına vuruyor. Pedallar da siyah plastik olduğu için hoş durmuyor ama bunlar olduğu zaman çok daha güzel gözükecek. Ve böyle arabanın kalitesini daha arttıracak bir parça olduğunu düşünüyorum. Burası ya ne bu acaba ya?
Tam anlayamadım ama bu ayak dayama yerinin şurası plastik arkadaşlar, onu söyleyeyim ben. Yani bunlar gibi kaymaz şey değil. Burası plastik ama zaten kayacağını da çok düşünmüyorum. Bayağı da büyük yani şöyle. O zaman aracın üstünde uygulamasına geçelim biz. TEMU'dan da ürün alırsak böyle geliyor yani herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Dediğim gibi videonun en başındaki şeylere dikkat ettiğiniz sürece ürününüz gayet sorunsuz gelir. Evet, o zaman bir takalım. Arkadaşlar şimdi kutu açılımını yapmış olduğumuz pedal setinin uygulamasını geçeceğiz. Bildiğiniz gibi bugün Ramazan'ın ikinci günü. Herkese hayırlı Ramazanlar dileriz. Bakın bu havada oruçlu bir şekilde pedalla uğraşıyoruz. Yani emeğe karşılık olarak bir takip, beğeni, bir şeyler yaparsınız. Şimdi arkadaşlar pedalımızı söktük biz. Şöyle göstereyim. Sökmesi çok basit, örnek göstereceğim şimdi size. Bakın bu orijinal pedalıydı. Şurada zaten iki tane tırnağı var bunun. Buraya geçiriyor. Siz bunu şöyle bir aparat ya da elinizle biraz zorladığınızda zaten geliyor bu. Debriyajımız bu arkadaşlar. Bu debriyajı takılacak. Şöyle tutayım ben bir kamerayı. Biraz sert. O yüzden tek elle galiba yapamayacağım gibi duruyor. Ben bunu bir takayım. Ondan sonra geleyim arkadaşlar. Evet, debriyajı uyguladım. Şu şekilde göstereyim. Gayet güzel gözüküyor. Şimdi burayı bir tamamlayalım. Ondan sonra daha da güzel gözükecek. Şimdi fren de aynı şekilde. Fren arkadaşlar şu. Burası uzun olan. Freni de aynı şekilde şuradaki kısımlarına uyacak şekilde takacağız. Yine bunu bir takayım ben. Evet, frenin montajını da yaptık arkadaşlar şu şekilde. Gerçekten dışarıdan bakıldığında şu an güneş yansıyor, biraz belli olmayabilir ama çok havasını değiştiriyor cidden arabanın. Burada bakın şöyle içine geçirmek için yerler var. Büyük ihtimalle bu şekilde olacak. Ben de bir deneyeyim, ona göre sizi bilgilendireceğim. Arkadaşlar montajımız tamamlandı. Şu şekilde. Gerçekten acayip yani fark var. Şuradan da bakıldığında zaten belli oluyor. Yani gerçekten daha güzel duruyor. Şimdi bu gaz pedalı bunlar gibi altta geçmeli değil. Siz gaz pedalının üstüne geçireceksiniz. Yanında böyle nasıl diyeyim böyle plastiklerin böyle yeri var şu şekilde. Siz gazı bu içine geçirmeye çalışacaksınız. Biraz yoruyor ama iyi yaparsanız da gayet sağlam oluyor. Şu şekilde arkadaşlar gayet taş gibi oldu. Fren de aynı şekilde şu altında Şöyle kauçuk yer var. Orayı da freni ilk baş şöyle oturtturun. Ondan sonra tırnağa geçirin. Öyle gayet sağlam oluyor. Şu şekilde ben size daha net ayak altı ledler açıkken de videosunu çekeceğim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yan basamağı arkadaşlar takmadım ama takacağım. Neden takmadım? Bu basamağın altındaki tırnaklar burada yeri yok. Onun için de ayrı video bir çekeceğim size arkadaşlar. Onu da beraber gösterimini yapıp uygulamasında yapacağız. Şuraya da aynı bunun gibi metal bir parça gelecek. O zaman asıl burası gözükecek. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha Ibizalı videolar istiyorsanız kanalımızı takip edin. Şu şekilde. İyi gün.